Hello. Bugün 2004'lü kuzenimin, biricik kuzenim Mehmet'in asker kınası var ve Yılanlı Dağı'na geldik. Böyle bir ortamdayız. Kuzenim askere gideceği için çok mutluyum. Aynı zamanda da çok duygusalım. Onsuz 6 ay nasıl geçecek inanın hiç bilmiyorum. Ama bugün onun için toplandık burada. Güzelce eğleneceğimize inanıyorum. Umarım güzel bir gece olur. Şimdi size biraz etrafı göstereyim. Burada minik bir asker var. Selam ver Batuhan. Hello de. İşte böyle bir çocuk bu da. Tek tek ortamı gösteriyorum. Buradan bana sesleniyorlar. Bakın burada annem var. İkizin teki var. Burada tavuk pişiyor. Burada gördükleriniz bizim akrabalar. Hepsi oturmuş bekliyorlar. Bakın bakın. Ve size biricik Miroşko'mu göstereceğim. Aşkım.
Kimseye gösterme benim kuzum.
Aşkım. <laughs> Bu Aksel. Burada teyzeleri var. Huzurevi tayfa burası. Şimdi herkesten tek tek duyguları alacağım. Hatice, ne hissediyorsun?
Efendim, çok mutluyum asker teyzesi olduğum için. Daha ne isteyeyim?
Yalandan duyguları sallıyor. Sen ne hissediyorsun Sevimciğim?
Vallahi mutluyum.
Evet. Bu kadar mı?
Böyle görmek. Ne diyeyim?
Ha işte huzurevi tayfa anca bu kadar konuşabiliyor. Bu Mediha kuzeni, bu Şerif teyzesi. Ne hissediyorsun?
Ay oynasana.
Çok mutluyum.
Oyna.
Yalan, hepsi sen gideceksin diye böyle yalandan duygusala bağlıyor ama.
Mehmet askere gidiyor diye çok mutluyum.
Evet, ben de.
Bahoş, Bahoş çok net bir şey söyledin.
Güzel, herkesin duyguları böyle.
Ben de dedim.
Çok net.
Babasına da sorayım. Amca ne hissediyorsun? Ne hissediyorsun? Oğlun askere gidiyor ya.
Evet.
Mutlu musun?
Evet.
Yani burada da asker babası işte gururlu. Oğlu Manisa'ya gidiyor. Böyle. Evet ve karşımda asker. Ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun?
Heyecanlı. Böyle vlog mu olur ya? <laughs>
<laughs> Bu da teyzesi.
En büyük asker bizim
Gösterin şöyle, o şimdi asker.
Bayraklarınızı kaybetmeyin siz.
Manisa'ya piyade er, yani avcı köpek
Öyle kafa tutma bir daha.
Kırk ağaca hayırlı olsun komandonuz.
bakıcısı olarak gidiyor.
En büyük asker bizim asker.
Bisküvi yiye yiye komandoluk yapacak.
asker. Bizim asker. En büyük asker. Bizim asker. En büyük asker. Bizim asker. En büyük asker.
Şimdi bir de askerin annesinin yanındayım. Ne hissediyorsun Safiş? Oğlun askere gidiyor.
Çok güzel bir duygu hissediyorum. Senin gibi bir prenses de yanımda canım.
<laughs> Ah ah.
Öpüyorum seni.
İşte bu da böyle kaçtı. Burada yemek servisi yapılıyor. Herkes böyle çok aç olduğu için yemek yiyor. Arkamda da böyle yemek yiyen insanlar var.
Böyle herkes şey yaparken ben de burada yemeğimi yiyorum.
Aa yavaş.
Çok güzel. Ağlama Mehmet, ağlama.
Çok komik ya.
Evet, merak etme Mehmet. 6 ay burası bana emanet.
Mehmet, gel buraya gel.
Sen uşağa gidiyorsun oğlum.
De ki avcunu açma.
<laughs> Asker yapar mıymış onu ya?
Ananı çağırsınlar. Sen yap, ananı çağır.
<laughs> Tamam.
Ananı çağır, çağır gelirim ben.
Fatma bakar diye çağırtır bence.
Sakın.
Malzeme alır. Gelince beni sormuş, ondan da demiş. İş ayarladı mı demiş müdüre. O da herhalde ayarladı demiş.
Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize.
الله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
Açmam.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Açmam. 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 Yetmez, açmam.
كل آمن بالله وملائكته
Ağlayacağım, açmam.
Önüne geçmeseniz.
وكتبه ورسله
Açmam.
Hadi birer eller dert görmesin, hadi bakayım.
لا نفرق بين أحد
Kınayı yaktırmıyor asker. Asker kına yaktırmıyor.
من رسله.
Aç aç aç. Açmam. Aç aç aç.
Asker kına yaktırmıyor.
Açmam.
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك
Aç aç aç. Yeter, açmam. Aç aç aç. Açmam yeter. Yeter, açmam.
Askerin babası nerede?
ربنا وإليك المصير.
Asker babasını istiyor.
Aç aç aç.
Allah razı olsun.
Aç artık, aç yeter.
Baba senin 3 senedir beşliğin burada duruyor oğlum.
Aç aç.
Beşliğini saklıyorum ben orada.
Al dayı aç de, aç de.
لا يكلف الله نفسا إلا
Açmam. Gel öpeyim bir tane.
Sessiz olalım.
Hadi bir tane şöyle çökün bakayım hele.
وسعها، لها
Çökün.
Açılın bir hoca dua ediyor bak.
ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Yani. Bana saygınız yok, dua olsun bari. Sesimi lan yarı çevir.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا لنا به
Kızın da malını
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Kabrından onu bekledim.
صدق الله العظيم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
Ey bizler yoktan var eden annelerin, babaların, kardeşlerin, eşlerin, çocukların, akrabaların, komşuların yapmış oldukları duaları kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Kalplerindeki güzel ve halis istekleri en makbulüyle sen inayetine nasip eyle ya Rabbi.
Çık gayrı Oynayacak. Oynayacak annesiyle.
Ya İlahel Alemin, hep birlikte büyük bir coşkuyla askere uğradığımız Şu kardeşlerimizi vatana millete bağlı olarak yetişmesine ve sağ salim olarak yurtlarına dönmesine sen nasip eyle ya Rabbi. Askerlerimizin istikballe.
Hadi bakayım. Abileri. Sarmaşık gülle dolaştım. Sarmaşık gülle dolaştım. Öptüm sevdim helallaştım. Öptüm sevdim helallaştım. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum. Yine yeşillendi aman aman.